İyi günler, ismim Sinem. Nasıl yardımcı olabilirim? Elektrik kesintisi yaşadığınız yerin adresini alabilir miyim?
Mod beşten kesinti ihbarları alıyoruz. Bölgeye geçelim.
Sonradan bakmamız lazım. Ondan sonra. Evet. Buraya etmemiz gerekiyor. Isınma bölümü. Ona göre yapmamız lazım.
Akedaş'a teşekkür ederiz. Deprem sonrasında hiçbir şey eksik etmedi. Anında geldiler. Çalışmalarını sürdürdüler. Biz de burada esnaf olarak yani eksik olmadı hiçbir şey. Hız, çalışmalarımıza hızıyla devam ettik yani Akedaş, Akedaş'a teşekkür ederiz.
Akedaş'a teşekkür ederiz öncelikle. Ee, yaptığı çalışmalardan dolayı depremden sonra konteyner kentlerde, AFAD çarşılarda, konteyner çarşılarda hiçbir zaman vatandaşı mağdur bırakmadı. Her zaman vatandaşa